Bir olay var ama yalnız değil, başka bir olaya bağlıysa iş değişir değil mi? Koşullu olasılık matematiğin eğerli hali, olaylar bağımlıysa işte bu devreye girer acil. Okunur anın olası bilimi. Yani olursanın şansı nedir bilincinde? Formülü sade bölü P B. Koşul varsa dikkat, olaylar artık serbest değil ki. Bağımsız mı değil mi bunu çöz. Olasılık kurallarına göre yorumla söz. Tablo kur, ağaç çiz, olasılığı hesapla. Koşulluysa dikkat et, veriye bağlı bak akla. Eğer berb olduysa anın şansı nedir? Bu soru koşullu olasılığın temelidir. Bir olay diğerine bağlıysa kesin koşullu düşün, matematikle netleşsin. Her eğer bir yeni pencere açar, basit olasılıktan farklı yollara saçar. İle başla, olayları sırala, doğru sonucu bul, adım adım yakala. Unutma bu formülü, eşittir P P. Bu bilgiyle çözülür olasılıklar net bir şekilde. Koşulluysa olasılık ezberle değil düşünerek çöz. Çünkü her eğer içinde bir mantık gizli söz.